Babamın bana spor disiplinini kazandırması hayatım boyunca taşıyacağım güçlü bir temel oluşturdu diyen milli sporcumuz Sümeyra Kürklü'yü sizlere anlatacağım. Karate ve Jiu-Jitsu branşlarında uluslararası neticeleriyle kendi branşında Türk sporu için harika bir potansiyel olan Sümeyra, Tarsus'ta Samuray Spor Kulübü'nde ve antrenörü Kadir İşlek hocamız da çalışmalarını sürdürüyor. Sözü ben genç sporcumuza bırakıyorum.
Sporla tanışmam henüz altı yaşındayken babamın yönlendirmesiyle oldu. O bu yolda ilk adımımı atmama vesile olan kişiydi. Bugün geriye dönüp baktığımda o dönemde verdiği destek ve fark ettiği potansiyel benim için gerçekten çok değerliydi. Hem kata hem de kumite branşlarında çalıştım. Fakat antrenörümün yaşadığı sağlık sorunları sebebiyle kata branşını bırakıp kumite branşına yoğunlaştım. Bugüne kadar kata ve özellikle kumite branşlarında çeşitli başarılar elde ettim. dört uluslararası, üç Türkiye, iki okullar arası Türkiye şampiyonası ve bir Hazar ülkeleri olmak üzere önemli dereceler elde ettim. Bu süreçte emeğimin karşılığını almak benim için çok büyük bir motivasyon kaynağı oldu. Son dönemde tanıştığım Jiu-Jitsu branşında da kısa sürede önemli bir ilerleme kaydettim. Beni bu kısa süre boyunca sabırla çalıştıran ve bu süreçte büyük bir gelişim göstermemi sağlayan Kadir Hocama teşekkür ederim. Bu kısa sürede şampiyonluk kazanmak ne kadar iyi bir antrenörle çalıştığımı göstermiş oldu.
Aktif kalabilmek ve branşlarını desteklemek amacıyla pilatesle de uğraştığını belirten Sümeyra'ya ben yürekten başarılar diliyorum ve tüm Samuray Spor Kulübü ekibine selamlarımı gönderiyorum. Sevgilerimle Oğulcan Öner.